Herkese merhaba, Anne Atölyesi'ne hoş geldiniz. Bu videoda sizlere tetra haricen nasıl uygulanır? Daha önce yapmış olduğum tetra, tetre ve duman ağacıyla alakalı videoyu açıklamalar kısmında alt tarafta sizlere linkini bırakacağım. İlk önce tetre ile çok kısa yine içerliğini bahsetmek istiyorum. Sonra da haricen nasıl uygulanır onları sizlere göstereceğim. Eterik yağ, glikozitler, linol, galotonenler, mirsen, alfa pinen, kamfen, alfa terpinol gibi birleşimler barındırır. Şimdi geçelim nasıl uygulayacağız haricen. Onu sizlere kısa bir videoda paylaşmak istedim. Umarım faydalı olurum. Sizler de faydalanırsınız bu şifalı bitkiden. 5 veya 6 yaprak kadar, yani 10 gram kadar koyuyoruz. Kurutulmuş aktarlardan da bulabilirsiniz. Ben kendim topladım ve kuruttum. Bu şekilde küçük olursa 2 veya 3 yaprak kullandım. Saydım, işte ben kullandım ortalama 5-6 yaprak arkadaşlar. Sonra tencereme koydum. 1,5 litre su ilave ettim. 1,5 litre su ve kaynamaya alıyorum. Altını açtım ocağının, kaynamasını bekliyorum ve kaynadıktan sonra bu şekilde oluyor. 10 dakika kaynatıyoruz. Püf noktası burada. Önemli bir nokta. 10 dakika kaynatmamız gerekiyor. İyicene içindeki o bileşimler suya geçsin diye ve bize şifa dağıtsın diye. 10 dakika kaynatıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde kaynamaya bırakıyoruz. Ben hafiften kıstım. Kapağını kapattım. Tamamen suyu fazladan gitmesin diye. Bu şekilde 10 dakikamız doldu. Şimdi altını kapatacağım ve soğumasına bırakacağım. Ocağın üstüne, mermerin üstüne koyup soğumasını bekleyeceğim arkadaşlar. Soğuduktan sonra leğeni alıp yaralı olan bölgeye banyo şeklinde yıkayarak tutabildiğiniz kadar tutacaksınız. Evet, görüntümüz böyle hafif bir açık yeşil morlu bir renk oldu. Görüntü böyle arkadaşlar. Soğuduktan sonra işte sizin dayanabileceğiniz dereceye geldikten sonra leğeni suya alıp hasta olan bölgeyi banyo yapıp yıkayacağız. Şimdi ben leğenime döküyorum.
Döktükten sonra da güzel kızımızın güzel ayağı yeni ayakkabı mağdur olmuş ve çok fena feci bir şekilde ayağın arka kısmı yara olmuş. Tabi doktora gidildi, pansuman yapıldı, ilaçlar verildi ama tetreyle şuradaki gördüğünüz yarayı 2 günde 3 günde geçecek arkadaşlar. Bu şekilde leğene suyumuzu koyduk. Tetreden yaptığımız suyu banyo yaparak, yıkayarak, hafiften böyle elimizle yıkayarak hasta bölgeyi, yani çocuğunuza, ailenize, kendinize, herkese yapabilirsiniz arkadaşlar.
Aa, bayağı sıcak ama. Evet.
Özellikle ameliyat sonrası açık kanlı yaralara yapabilirsiniz.
Acıyor mu? Bir dayanabildiğin kadar.
Tetreden yapılan su bu şekilde kullanılıyor. Umarım verdiğim bilgiler işinize yarar. Videoyu beğenirsiniz. Bana destek vermeyi unutmayın. Abone olmadıysanız abone olursanız çok mutlu edersiniz. Şimdiden kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.